Selamlar hepinize arkadaşlar, benden bir video karşınızda arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Arkadaşlar kuzenimin dediği şeyi yapacağım. Hız hızlı yapacağım. Hız şeyi varmış. Onu yapacağım. Şimdi onu gireceğim. Yapmıştım ama video ses değil, pardon şey ses değil. Ee, video yanlışlıkla elimdeydi ve kapandım. Kapandı arkadaşlar. Şimdi ben denemiştim. Yani doğruya doğru. Şimdi ilk hızı demeyeceğim. Hızı ilk yazdığımda o telefonun anası ağlıyordu. Onu hatırladım. <laughs> Az önce yaptım. O da video kayıtı olmamış. Şimdi size göstereceğim. Kondit değil. Hayır. H, H, H altı değil. Neydi lan? Ha tamam. Pardon. Evet. Bir saniyelik çok hızlı yapacağım. Manyak yapacağım mı? Kankam dedi. Kanka şimdi bunu yap dedi. Manyak olacak yani. Manyak olacak demedi ama uçuyor insan. Öyle dedi. Şimdi ben bunu kaç yapayım? on beş. Hadi. Tarih video ne oldu? Evet. Oğlum görüntüye bak lan. Görüntü. yüz saniyeliğine dönüştüm şimdi uçacağım. Oh shit motherfucker. Oha. Lan ne oluyor? Oha. Kız annem roket roket maşallah. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Yani emek ya. Bakın. Oha sen neymişsin be? Lan ne haber? Kapı. Kaplumbağalara kapı diyorum. Kapı kapı. Oha. Tamam, çok hızlı oldu. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Bir şey oldu. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Bir on ya da yirmi saniye boyunca bir işim çıktı. Evet şimdi ne yapacağım? Jump boost. Kanka telefon anası alıyor, yemin ederim ya. Az önce görüyorsunuz anası ağlama işleminde hala. Bakın bak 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 yine. Bu telefon öldü öldü. Telefon sen bozdun Eren. Boş boş konuşmalarına gerek yok. Ben niye bozayım? Neyse şimdi efekt dedik. Tamam, şimdi en önemli noktaya geliyoruz. Şimdi ben bunu ne yapayım?
Bin yapalım. Bin oldu. Yapalım ya. On bin yapmayalım. Tamam. Şimdi buraya da manyak bir şey yapacağım. Lan ben ne yapıyorum ya? Ben direkt bin yapmaya başladım ya. Yan, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Jump boost. Jump. Jump. Boost. Boost. Boost dedik de şey. Ya ben mal mıyım neyim ya? Üf, ben aklıma yok. Ya bu ne ya? Üf, bir dakika geleceğim ya. Arkadaşlar yirmi canım mı var? Zıplıyorum zıplıyorum ölmüyorum. Hayvan gibi de zıplıyorum. Halık oldum bildiğin. Şimdi bir tane daha yapalım. Efsane manyak bir video bu ya. Effect. Ice. Tamam. Israeli Batman Clear Conduit Power Empty Fire Resisting Health Hunger Extend Ne lan? Meaning Fat Levitation ne? Levi Levitation Tation Tati on. Tamam. Şimdi bunu da yüz saniye ya da dakikam demeyelim neyse. Bunda yirmi. Havaya yükselme, hayır. G G. Aga G G oldum. Havaya yükselme mi? yüz saniyeli. Evet, daha yükseliyor mu? Oğlum tamam, G G oldum. A few moments later. <laughs> Oğlum tamam. Lan tamam tamam. Hayır. Sabah yapalım. Saat gündüz. Lan. Lan bırak da gideyim. Düşeyim aşağı. Ağırlık falandır. Var mı? Ee, tamam. Havadayım hala. Aynen. Hı hı. E yazması zor. Efekt. Ice. Ha tamam. Fire, haste, over, bed, aman, blindes. Bir dakika. Of, elim kaşınıyor. Fatal Poison. Fatal. Çatal. <laughs> Çatal gibi aynı. Poison. Değil mi? Tamam. Bakalım, yok lan. Hayır, bu da değil.
Poison. Poison. Böyleymiş. Tamam. on saniyeli olsun. Yoksa şeyini çıkarmasın. Ha ha. Ha öl. Öl öl öl. Tamam. Eren kendisini G G yaptı. Uf. Mega mama hayır. Normalde zıplamaya bak. Şimdi bir dakika ben kodlara bakayım. Siz şu arada kanalıma abone olun ya. Ayıp ediyorum. Tamam. Efekt. Efekt. F, F, efekt verdim. <laughs> Efekt. Ice. Yine. Ice Conduit Power. Ha, Conduit Power. Conduit Bad. Bir dakika. Bad. Omen ne ya? Merak ettim. Kardeşimle ya da abimle savaştığımda <laughs> yaparım bunu. Bad Omen. Kankam lütfen bu videoyu yarısına kadar izle. Yorum yap kanka ya. Yorum yaptı. Hop. Ne? Kötü kehanet. What the fuck? Ebenin nikahı ne oldu? Kötü kehanet ne lan? Allah Allah. Bu ne? Ha bu manyakların saldırma şeyi. Bakayım manyak vardı mı etrafta? Yok. Şimdi ben ne yapayım? Mesela mi yapayım? Bir şey yapacağım. Tamam, şimdi artık hacker gibi yazacağım. Efekt. F F F F verdim. Tamam. Ha, tamam burada. Efekt diyeceğim. Efekt. Ice. Ee, he, haste. Hasta. Hesti yirmi. yirmi. yirmiye yirmi lan. Çabukluk ne? Bu mu? Oha! Ero manyak gibi kazıyor. Ben neredeyim? <gasps> Oha! Senin ananın nikahı, ananın nikahı. Oha! Mesaj geldi lan, ne geldi? Telefon. Telefon nerede? Karanlık odada. Telefon gözük. Heh, buradaymış. Aldım. Bakalım ne yazıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Y P J'den gelmiş. <laughs> İşte takip. Tamam. Şimdi efekt diyeceğim bir daha. Efekt. I C Jump.
Jump. Ama ben bir şey sanki eksik yapmışım. Oh. Hep elim kaşınıyor lan. Tam da damarım bu yer. Hadi lan girsene. Oh, çok fena feci kaşınıyor lan. Ne oldu acaba? Heh. Tamam ha. Şimdi olur. Bir dakika gireyim lan hadi. Lan senin ananı. Bir dakika geliyorum. Lan, küfür edecektim az kaldı. Arkadaşlar çok malca bir şey yaptım. Bakın. İyi bakın. Oo, ha yani işte. Havalı müzik de olsa. Alfa. Alfa. Eren. Hayır. Eren hayvanat gibi <laughs> zıpladığı için öldü. <laughs> Lan ne yaptım ben? kırk yapıyorum lan. Kaşınıyorum. Kanka sen nasıl deneylere bakıyorsun? Çok manyak deneyler. Güzel. Efsane. Konda power diyelim. Aynen. Şimdi iki yüz ee, bir de iki yüz ne girelim? Yok. otuz. Kanal gücünü. Karakter boğulacak lan. Ama hiç boğulma şey de yok. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam bu kadar yeter. Nefes kesilmiyor galiba. Şimdi o boost'u vereyim. O. Bir daha deniyorum. Ay hmm, şey jump bust. Tamam bunu deneyelim. Şimdi kırk bas. Lan, lan ben denize olduğum için şey yapamıyorum. Doğru zıplama yetki mi yok? Şöyle kafama koysam ne olur? <laughs> Bakın içine bakın. Tam zıplayamıyorum maalesef. Çünkü deniz denize zıplanmıyor. Zaten bir iki gün önce bir gün önce yüzüm denizin ne oldu? Hop. Hop bas. Denize yüzmek de ayrı bir zevk. Ama benim gibi malsanız yüzmeyin. <laughs> Spoiler gibi. Kırma hızı bu. Kırma hızım var değil mi? Doğru. Şöyle. Hadi bir. Heh, şöyle. Ha ben senin. Ya bırak da uçayım gideyim. Bir şeyler yapayım ya.
Basamıyorum işte. Tamam hadi bas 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 bas. Kır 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 kır. Şundan kırayım, şuraya geçebilir miyim? Ha şimdi. Hop. Yapamıyorum işte, sorun da o. Burada mal gibi kaldım öyle. Kırma hızım da var zaten. Bir saniyede her şeyi kırarım. Şöyle mi yapayım? Senin ananı. Ananın nikahı yani. <laughs> Kır kır kır. Hop. Kır. Hadi kır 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 kır. Ya kır ya. Ya öf, senin anana küfür edeceğim ya. Oyun senin ananı. Ya yemin ederim çok sinirim bozuldu. Ana avrat söveceğim ha. Ananın ellerinden, babanın gözlerinden. Şu videomda galiba ilk kez küfür edeceğim gibi bir şey var ya. Bir şey neyse. Bu yerden çıkayım, bu ne biçim yerse. Ha, hala da zıplama bastım var, tamam. Ha tamam arkadaşlar. Yaptık. Hallettim. Hop bam. Ho, shader motherfucker. Şimdi çok şey değil. Şimdi başka ne varmış arkadaşlar bakalım. I C yapacağız bir de. Efekt I C aynen. Ne health, hunger, absorption, bad omen. Ha, o uçmayı diyor galiba. Clear. Bandit favor. Um, bitme ile ilgili. Meaning fatigue. Meaning Meaning ya anladım. Fatigue. Ha, tamam. Fatigue. Fatigue. Doğru mu? Tamam, şimdi boş. Ne oldu da belli zaten. Boşluk. Ee, iki yüz yazalım. Bunu mu yazdım? Yok, iki yüz tamam. Şimdi bunlar otuz hadi. Bu ne? Ne? Kazma yorgunluğu. Kazma yorgunluğu mu? Allah cezanı versin.
Kazma yorgunluğuna bakın. Eline kör sokmuş galiba. If you... <laughs> Öyle resmen. Tamam. Koş koş koş, bir şey yapacağım ha. Zombiciğim bana saldırma şimdi. Şöyle yapacağım. Bir tane daha efekt. Anan. Kas kas kas. Hiç kazanma. Kazanmıyor bildiğin. Ha. Zombi. Zombi nerede? Zombi gitti mi? Abi git ne? Ananın. Tamam, şimdi ilerle ilerle ilerle. Heh. Burada şey yapacağım. Kuvvet mi yapsam? Ya neyse. Ya. Neyse arkadaşlar, telefonun anası ağladı. Senin ananı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Psikopat bir video oldu. Bay bay lan, gitme gitme. Kendi kendine gidiyor.